Şu anda ülkemiz dışa bağımlı ve bu dışa bağımlılığı sona erdirmek durumundayız. Peki bu durumda Tarım Bakanı ne yapıyor? İktidar ne yapıyor? Vallahi hiçbir şey yapmıyor değerli arkadaşlar. Ülkemizde milyonlarca hektar arazi ekilmeyi bekliyor. Ancak o araziler ekilemiyor. Neden? Çünkü gübre fiyatları geçtiğimiz yıla göre 2 kat, 3 kat, 4 kat yükseldi arkadaşlar. Çiftçi tarlasına kışın gübre atamadı. Şimdi baharda gübre atması gerekiyor. Gübresiz ekti kışın çiftçi. Şimdi bahar gübresini atması gerekiyor. Atmazsa buğday başak tutamıyor arkadaşlar. Yani ekmeklik buğdayımız oluşamıyor. Bu buğdayın oluşabilmesi için çiftçinin mutlaka tarlasına Mart ve Nisan ayında atılan bahar gübresini, yani üst gübreyi atması gerekiyor. Ama gübre fiyatları şu anda 2 kat, 3 kat yükselmiş durumda. Ve bu gübre alınamıyor. İkinci sebepse çiftçinin temel girdilerinden birisi olan mazot fiyatı bir yılda %160 yükselmiş durumda. Geçen yıl 6 lira olan, 5 lira 6 lira olan mazot şu anda 17 liraya, hatta bu gece gelecek zamlarla 18 liraya yükselecek. Yani çiftçi tarlasına gübre atamıyor, çiftçi traktörünü süremiyor arkadaşlar. Şimdi ve düşünün, buğdayı şu anda ithal edemeyeceğiz. Çiftçi de yeterince ekemedi, gübre atamadı, tarlasını süremedi. Ne olacak arkadaşlar?